Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Evrim. Bugün yine bir favoriler videosuyla karşınızdayım. Haziran ayını yine bitirdik çok hızlı bir şekilde ve yine ben favorileri çekiyorum. Bu sefer bir değişiklik yapmak istedim. Önce kozmetikten değil de aksesuarlardan, benim için favori haline gelen aksesuarlardan bahsetmek istiyorum. Ve ilk olarak benim uzun zamandır elimde olan ama kullanmaya bu ay başladığım ve benim için favori haline gelen bu sırt çantamdan bahsetmek istiyorum. Ben bunu birkaç ay önce Twist'ten satın almıştım. Ama çok fazla kullanamadım açıkçası. Böyle biraz bana ters geldi. O an kıyafetlerimle uymadı. Bir türlü denk getiremedim ve kullanamadım. Havaların ısınmasıyla beraber gerçekten artık o çantalar bile böyle üzerime üzerime gelmeye başlayınca bir deneyeyim dedim. Belki kullanabilirim diye ve gerçekten benim vazgeçilmezim oldu diyebilirim. Büyük bir rahatlık, kolaylık ve bence özgürlük. Şöyle çantamı göstereyim. Önü bu şekilde kuru kafalı, burada püskülleri var, yanda da püskülleri var ve yumuşak deri. İçerisine çok fazla zaten eşya alıyor ve gerçekten sırtınızda çok hafif hissediyorsunuz. Herhalde iki taraflı taşıdığınız içindir. Çok rahat. Kesinlikle bütün yaz bu çantayı kullanabilirim. Bir tane daha böyle farklı renkte almak istiyorum açıkçası. Eğer siz de sırt çantası kullanmak istiyorsanız ama bir türlü böyle denk getiremediyseniz kesinlikle acele edin derim. Kullanın. Çok büyük rahatlık olduğunu söyleyebilirim. Alışveriş sırasında işte dışarı çıktığınız zaman gerçekten öyle elinizin boş olması, elinizde herhangi bir şey olmaması büyük kolaylık sağlıyor. O nedenle bu ayki bu favorimden başta bahsetmek istedim. Çünkü gerçekten hayat kurtarıcı oldu benim için. Ve hemen ikinci favori ürünümle devam etmek istiyorum. Bu da yine benim yaklaşık 5 sene önce Mango'dan satın aldığım, Mango'nun outlet'inden satın aldığım bir böyle ayakkabı, kısa topuklu. Rengi de böyle dore bakır renklerinde. Alışveriş videolarımda bahsetmiş olmalıyım. Zara'dan böyle lameli, doreli bir ayakkabı aldığımı göstermiş olmalıyım. Şimdi biliyorsunuzdur bu renkler oldukça gündemde. Ben de böyle bir ayakkabım olduğunu unutmuştum açıkçası. Ve böyle rafta yıpranmayı bekleyen bir ayakkabıydı bu. Dediğim gibi bu renkler çok fazla gündemde olunca benim de aklıma geldi. Ben de bu ay çıkardım bu ayakkabımı ve kullanmaya başladım. Zaten bekleye bekleye biraz yıpranmıştı dolapta. Ben de dedim ki Fırsat bu fırsat. Hazır renkleri modayken ben de bunu kullanayım ve dışarı çıkarken birkaç kere kullandım. Böyle dans ayakkabısına, tango ayakkabılarına benziyor biraz ama gerçekten çok zarif duruyor ayakta. Rengi de bence çok hoş. Çok sarı değil, zaten gümüş değil. Böyle arası bir şey. Siyah elbiselerin altına gerçekten böyle çok zarif duruyor ve rengiyle de böyle farklı bir ayakkabı olmuş oluyor. Bunu da Haziran favorilerime eklemek istedim. Çünkü hem çok sevdim hem de gerçekten dışarı çıkarken gece kullandığım bir ayakkabım oldu. Ve hemen aksesuarlarla devam etmek istiyorum. Biliyorsunuz Mango'da indirim vardı. Hatta ben de indirimden birkaç parça alışveriş yapmıştım. Bu sezon Mango'nun aksesuar bölümü de benim çok hoşuma gidiyordu açıkçası ama sezonda çok fazla alışveriş yapamamıştım açıkçası. İndirimde değerlendirip ben de 3 tane küpe satın aldım. Bunlar gerçekten böyle çok orijinal geldi. Çok hoşuma gitti benim. Şuradaki siyah kısmı düştü. Onu yapıştıracağım daha sonra. Bunun sezonda fiyatı 45 liraydı. Ben indirimde 30 liraya satın aldım. Çok hoşuma gitti açıkçası. O nedenle bunları kaçırmak istemedim ve Haziran ayı boyunca, hatta Temmuz ayı boyunca da kullanacağım ürünler oldu. Diğer ikisini de göstereyim hemen. Bir önceki videomda kulağımda olan bu küpeleri de yine 30 liraydı sanıyorum. Mango'dan satın aldım. Bunlar da çok hoşuma gitti. Çok fazla kullandım. Ve biraz diğerine benzeyen ama biraz daha böyle enteresan, farklı olan bir küpe daha. Bunu da yine Mango'dan satın aldım. Bu üç küpe gerçekten benim bütün yazı tamamlayabileceğim küpelerim oldu. Çok hoşuma gitti. O nedenle favorilerimde bahsetmek istedim. Ve aksesuarlarımın ardından hemen diğer ürünlerimle devam etmek istiyorum. Neutrogena'nın bu hızlı emilen bakım kreminden bahsetmek istiyorum size. Bu sıcaklarda kullanılabilecek tek krem diyebilirim. Çünkü gerçekten sürer sürmez anında emiliyor ve kıyafetlerinizi giyinebiliyorsunuz ya da dışarı çıkabiliyorsunuz. Biliyorsunuzdur sıcaklarda böyle kremler sürmek gerçekten çok zor. Çünkü terliyoruz ve vücudumuz bu kremleri kusabiliyor. Ama bu gerçekten öyle değil. Çok başarılı. Yaz aylarında kullanabileceğim tek krem, vücut kremi bu sanıyorum. Bir de Vaselin'in o sprey şeklindeki kremleri olabilir. Tek dezavantajı kavanozda olması ve böyle parmaklarınızla ürünü alıyor olmanız. Ama onun dışında gerçekten çok hızlı emiliyor ve hakkını veren bir krem olduğunu düşünüyorum. Ve hemen bir diğer favorimle devam ediyorum. Bunların videosunu çekmiştim ama bunu da favorilerime eklemeden olmadı. Çünkü gerçekten çok sevdiğim bir palet oldu. Sleek markasının bu aydınlatıcı paleti gerçekten çok başarılı. Benim böyle vazgeçilmezim oldu diyebilirim. 4 renkten oluşan bir aydınlatıcı paleti. Dediğim gibi ayrıntılı olarak bunların Videosunu çekmiştim. Bunlarla ilgili de bir makyaj hazırlayacağım çok yakında. Umarım. Benim severek kullandığım bir palet oldu. Özellikle Haziran ayı boyunca. O nedenle favorilerime eklemek istedim. Gerçekten çok başarılı bir palet. Ve hemen kozmetikten devam ediyorum. Bir diğer ürünüm Missha markasının bu çok popüler olan BB kremi. Ben bunun küçük boyunu satın almışım. Aslında boyutlarına çok fazla dikkat etmeden satın aldım. Bilseydim daha büyüğünü satın alırdım çünkü bu bana pek yetmeyecek gibi. Bendeki 21 numarası SPF 42 ve PA içeriyor. Yanında da 3 tane artısı var. Bu BB kremleri duymayanınız kalmamıştır. Çok popülerler, çok başarılılar. Ben özellikle bir şey fark ettim. Pure Beauty markasının BB kremiyle yine bu Missha'nın BB kreminde özellikle 21 numarada böyle gri alt tonlu BB kremleri ben daha fazla seviyorum ve yüzümle daha fazla uyum sağladıklarını düşünüyorum. Bu da böyle Pure Beauty markasına çok benzeyen bir BB krem. Çok sevdim bunu da. Bundan sonra da mutlaka satın alacağım bir BB krem olacak. Dediğim gibi küçük boyunu satın almışım. Küçük boyun fiyatı 30 ya da 38 liraydı, tam hatırlamıyorum. Yine aşağıya yazarım. Missha.com.tr'den zaten edinebiliyorsunuz. Ve diğer favorim ise yine Sleek markasını incelediğim videomda bahsettiğim bu minnacık çok sevimli ruj. Gerçekten bunu çok sevdim. İndirimde mutlaka bunların her rengini satın alacağım. Minnacık. Kabı da çok başarılı bence. Böyle mat bir kabı var. Tabii ki yine mor renk benim vazgeçilmez renklerimden. Bunu çok sık kullandım. Çok başarılı. Dudaklarımı hiçbir şekilde kurutmadı. Çok sevdim. Dediğim gibi indirimde mutlaka diğer renklerini de alacağım. Bence siz de bakmalısınız. Çok başarılı bir ruj. Son favori ürünüm ise Neutrogena markasının hızlı etkili sivilce jeli. Bu 4 saatte sivilcelere etki ettiğini vaat eden ve kızarıklığını aldığını vaat eden bir ürün. Gerçekten benim sivilcelerim de çok fazla kızarık ve böyle ağrılıydı açıkçası. O ağrısını da kızarıklığını da aldığını söyleyebilirim. Ambalajında cildi kurutmadan temizlediği yazıyor ama benim açıkçası biraz yani sivilcelerin üzerine kurutuyor ya da sivilceyi soyarak yok ediyor, öyle söyleyebilirim ama benim sevdiğim kurtarıcı bir ürün oldu. Özellikle o kızarıklık hiçbir şekilde kapanmıyor ve zaten ağrılı olduğu için üzerine herhangi ten ürünü de uygulayamıyordum. Onun için güzel bir alternatif. Böyle acil eğer ten makyajı yapmanız gerekiyorsa işte akşamına ve sivilceniz varsa birkaç saat içerisinde en azından o kızarıklığını alabileceğiniz bir ürün olduğunu düşünüyorum. O nedenle benim favorim oldu.
Ve bu ayki kitap favorimden bahsetmek istiyorum. Kitaplarla ilgili çok fazla yorum alıyorum. Hemen hemen her favoriler videomda bahsediyorum benim için o ay favori haline gelen kitaplardan açıkçası. Bu ayda bu kitaptan bahsetmek istiyorum. Tezer Özlü'nün Çocukluğun Soğuk Geceleri adlı ilk romanından bahsetmek istiyorum. İncecik bir kitap, hemen bitirilebilecek bir kitap. Yani o bildiğimiz romanlar gibi çok kalın değil açıkçası. Kaç sayfaymış? 65 sayfalık bir roman. Tezer Özlü'yü bilmiyorum, biliyor musunuz? Türk Edebiyatı'nın erken yaşta kaybettiği yazarlardan, yanlış hatırlamıyorsam 45 yaşında, 40-45 yaşında kanserden vefat eden bir yazar. 3 tane romanı var sanıyorum. Bir tane de ilk kitabı olan, o dönem dergilerde yazdığı öyküleri derlediği bir kitabı var. Öykü kitabı. Benim bu kitapla ilgili sevdiklerime gelecek olursak, ben yazarın betimlemelerine, anlatımına gerçekten bayılıyorum. Kitabın isminden de anladığınız gibi zaten kitapta çocukluğundan bahsediyor. Ve çocukluğunu aslında yaşamın başlangıcı ve geriye kalan yaşamımızın temel noktası olarak değerlendiriyor çocukluğu. Yani çocukluğuna o şekilde bir bakış açısıyla yaklaşıyor ve öyle anlatmış. Ve okurken gerçekten ben yazarın çocukluğuna gidiyorum. <laughs> Yani o anlatımında o anı yaşıyorum ben de ve bu çok az kitapta oluyor bende açıkçası. Gerçekten anlatımı çok başarılı, dili çok kuvvetli. Evet, çok ince bir kitap ama yetiyor size. Çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Zaten dediğim gibi yazarın 3 tane romanı var. Yanlış hatırlamıyorsam 3 ya da 4 tane. Bu da onlardan ilki. Eğer dikkatinizi çektiyse bakmanızı tavsiye ederim. Gerçekten anlatımının dilinin çok kuvvetli olduğunu düşündüğüm yazarlar arasında. Kitaplardan bahsetmişken size bir siteden bahsetmek istiyorum. Benim 4 sene önce kurmuş olduğum kitaplarkonuşuyor.com adındaki sitemden bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi 4 sene önce tamamen kendi düşüncelerimi aktardığım, okuduğum kitapları yorumladığım, işte bazı yazarların hayatlarından bahsettiğim ya da o an yeni çıkan kitaplardan bahsettiğim, tamamen konusunun kitaplar olduğu bir sitem var sizlere bahsetmek istediğim. Eğer kitaplarla ilgiliyseniz oradan da benim yorumlarıma ulaşabilirsiniz. Şu anda ekrana sitenin tam ismini ve aşağıya linkini mutlaka eklerim. Dediğim gibi oradan da benim bu zamana kadar okuduğum, yorumladığım kitaplara ulaşabilirsiniz. Oradan da yazıyorum. Onlara da bakabilirsiniz.
Videoyu kapatmadan önce güzel yorumlarıyla beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Azerbaycan'dan Fatime'ye de buradan öpücüklerimi ve sevgilerimi yolluyorum. Videoda ondan bahsetmemi istemişti. Ben de buradan onu çok sevdiğimi ve güzel yorumlarıyla beni desteklediği için teşekkür ettiğimi söylemek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, keyifle izlemişsinizdir. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarda, yeni favorilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.